Ya kim izleyecek amına koyayım YouTube. Yok amma tabi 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 tap tap tabi tap tap. Küfür etmemek lazım. Acaba kim katılacak? Allah Allah. Acaba hiç kimse ben hiç kimse katılmayacak. Neden mi video atmıyorum? Gel yayına. Aa! Aa, oğlum ben yayınlamadım mı video? Ling lang guli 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 yana lang. Tamam, birisi gelene kadar böyle duracağız. O da benim zaten. Allah'ım birisi gelecek mi diye nereden bakacağım Allah bilir ya. Evet. En etkin takipler. Birisi katılırsa yapacağım yayını. Bo bari bo ba ba ba. Acaba kim katılacak? Allah Allah. O Mehmet arıyor.
Bırakın dinlensin. Ne oldu Buğra?
Bir şey olmadı.
Kimi çağırıyor?
Bir şey yapmıyorum.